Bariyer dibinden mutlu akşamlar.
Atın ilgilileri çok güveniyor.
Mükemmel bir anlatımla.
Akdeniz'e atıyor.
Baklava gibi olmuş.
Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTalih sunar.
Bariyer dibinden mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Burak Ulusoy. Yayınımıza hoş geldiniz. E, Altı Koşulu Diyarbakır programıyla karşınızdayız. Sevgili Hakan Bulut birazdan bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle değerlendirmelerini alacağız kendisinden. Ama öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve yayınımızı beğenmenizi rica ediyoruz dostlar. Sizlerin destekleri bizim için kıymetli diyelim ve sözü uzatmadan konuğumuza uzanalım. Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın Hakan?
İyiyim, moralliyim. Ee, güzel gidiyor. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Hakan. Bu arada e, çarşamba günü de Galop saatinde birlikteydik seninle. E, Elazığ'da e, birinci altılıyı seksen yedi bin T L gibi güzel bir ikramiyeyi de e, yarış, yarış, Yarıştayız ailesinde e, verdin kuponu. E, oynayanlar oldu, tutturanlar oldu. Seni de tebrik edelim. Neler söylersin?
Teşekkür ederim. Yani aslında e, beklediğim bir e, sonuçtu. Çünkü dersime gerçekten iyi çalışmıştım. Yine daha iyi meblağları e, kötü kaçırıyorduk. Beşte kalıyorduk vesaire falan. E, bugün şeytanın bacağını kırdık diyelim. E, gönül isterdi ikinci altılıyı da denk getirelim. Onu da bir kurgu hatasından kaybettik ama onunla alakalı dönüşler de aldım. Bulanlar da oldu o ikramiyeyi. üç yüz seksen bin lira, yetmiş bin lira gibi bir ikramiye verdi. Onu bulanlar da oldu ayrıyetten. E, yani genel anlamda katkı sağladığımı düşünüyorum. Bugün aynı özveriyle Diyarbakır yarışlarını yorumlayacağım. Umarım e, seriye devam ederiz. Seninle de ilk yayınımızdı. Güzel bir başlangıç oldu. Umarım devamı da gelir.
İnşallah yarın da e, Diyarbakır'da aynı performansı bekliyoruz senden. İnşallah uğur getirir diyelim.
İnşallah. Bakalım.
Peki Hakan, yarın Diyarbakır'da bizleri nasıl bir program bekliyor?
Vallahi şimdi ağır favori çıkmasını beklediğim bir iki isim var. Ee, ben bunları yıktım. Hatta bir isim var. Bence ciddi A G F alacaktır. İşte onu yıktım, cazibiyet aradım. Hani diğer koşularda da böyle e, en doğru seçimleri, elemeleri yaparak e, kurgumu oluşturdum. Ya ben e, çok belki yüksek olmaz. Yani burası Diyarbakır gerçi belli olmuyor. Bazen çok ciddi rakamlar veriyor ama hani iki haneli bir rakam bekliyorum açıkçası. otuz kırk. Ama e, gün sonunda işte üç bin beş bin lira da verse kazanan tarafta olalım isterim.
İnşallah. İstersen hazırsan başlayalım. Startı verelim birinci koşuyla Diyarbakır'da. Bir handikap on altı mücadele.
Tabii.
üç ve yukarı e, İngilizler bin iki yüz metre kum pistte boy gösterecekler. E, yarışa on bir atın kayıtlı olduğunu belirtelim. Hakan, e, Diyarbakır'da nasıl başlar Altılı Ganyan?
Şimdi az önce bahsettiğim gibi yani ağır A G F almasını beklediğim burada bir isim var. Bir numaralı Superbella. Yani açıkçası söyle Toto'suna baktığımız zaman da zaten ikinci ikinci kazandı. İki, üçüncü, üçüncülüğü de hatta kazanmışçasına bir üçüncülüktü. Dip dibe bitirdi. Şimdi bugün kazanabilir. Yani daha önce Diyarbakır'da bir yarış koşmuştu. Hani şundan söylüyorum. Diğer doğu illeri Diyarbakır'a göre farklıdır. Ee, Urfa'da, Elazığ'da başarılı koşan at gelip Diyarbakır'da çok kötü yarış çıkartabilir ama Superbella burada bir yarış yaptı. Çok da uzak farkla kazandı. E, tahminimce yüzde elliyi aşan bir A G F oranı alacaktır ama ben e, burada cazibiyet arayacağım. Şimdi burada bir de şöyle bir sebebim daha var. Ya bu dokuz numaralı Quiet Man Superbella kadar ayağına seri bir isim. Onun temposuna çıkarsa sonlarda geriden gelecek sprinter isimler, Diyarbakır pistine aşina isimler e, altılıyı cazibiyete çekebilir ama Superbella'yı ben ilk sıraya yine her halükarda alacağım. Bir start Ferit Yardımcı numarayı alacak. Mesafe kısa, kazanması normal sonuç. Dediğim gibi cazibiyet için yanına saf rakiplerini yazacağım. İlk rakip olarak altı numaralı Bode Usta yazacağım. Olası süratte sonlarda etkili gelecektir. Necmi Altın idaresindeki Diyarbakır pistinde de iki tane güzel yarış kazandı. E, bu kez rakipler kendisine çok uygun. İkinci sıraya onu aldım. Sonrasında iki numaralı Trace Fever. Yani yarın gelmesi halinde yine çok ciddi bir sürprize gelir bu at. Son koşusuna bakıyorsun en geri on altı atta on altıncı. Ondan önceki koşusunda yine e, on iki on üç atta en geri bitiriyor ama hani bu kez takılar komple söküldü. Yani yarışta da bakıyorum böyle önlere geliyor bir yerlerde ama sonra arttıramıyor. Oralarda kalıyor. Bu takı değişikliği belki olumlu yarar. Belki ekibi bir tık daha hazır etmiştir ki idman pisti görüntüsünde de ben iç pistte yaptığı görüntüyü beğendim. Çok ciddi bir sürprize imza atabilir burada iki numaralı Trace Fever. Devamında beş numaralı Rainbow Split Diyarbakır'da kazandığı İshak Yavuz gibi bir jokey var üzerinde. Sonrasında sonlarda etkili ataklarıyla gelecek on bir numaralı Derko ve arası olsa da ben kalitesine inanıyorum. Bu grup için yeterli görüyorum. Ve idmandaki görüntüsü de gayet iyi durumdaydı. on numaralı Trabzon'a da bir çarpı atıp burayı bir, altı, iki, beş, on bir, on şeklinde geçmeye çalışacağım.
Hakan, e, ilk koşuda altı safkana yer verdin. bir altı sıralaman bir, altı, iki, beş, on bir ve on şeklinde oldu Diyarbakır'da ilk koşuda diyelim. Hemen günün ikinci koşusuna uzanalım. Evet, Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi ve Veteriner Fakültesi koşusu olacak. Kısa vade yedi mücadele, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Yarışa baktığımızda on atın kayıtlı olduğunu belirtelim. Hakan, bu grupta özellikle beş numara Zafer'e Gel e, yine koşuya liderlik yapacak gibi görünüyor. E, sence çıktığı gibi bitirebilir mi?
Ben zor görüyorum. Yani Diyarbakır pisti ilk defa Diyarbakır pistine çıkacak ağır bir pisttir. Yani bu kez geçtiği grubu daha önce geçti o e, taktikle ama hani rakipleri de bu kez hani yine sen al çık numarayı bitir yapmayacaklardır bence. Ben Diyarbakır pistinde de belki eksik, hatta büyük ihtimalle diyeyim eksik koşacağını düşünüyorum. Ben ilk sıraya bir numaralı Çilo Bey'i aldım. Yani bu pistte yarış kazandı. Bu pistte iyi de koştu. Ben Çilo Bey'den iyi yarış bekliyorum. İlk sıraya onu aldım ama sonrasında çok kalabalık tuttum. Çok zorlandığım bir koşu. Devamında üç numaralı Son Yağız. Bana göre mesafesi bu. bin altı yüz bin yedi yüzün üstü bu hatta son, yani sonları zor gelebilir. Bu kez İshak Yavuz yakın giderse son yarışında Zafer Egel'in arkasında bitmişti. Bu kez onu kaçırmadan hamle yaparsa kazanan olabilir. Diyarbakır pistinde de bir ikinciliği var. Yabancı değildir. Sonrasında evet Zafer Egel yani bildiğimiz gibi tempoyu belirleyecek. E, çıktığı gibi bitirecek gibi görünse de e, ben e, ilk yazdığım iki safkandan biraz geride tutuyorum. Devamında yedi numaralı Yalnız Baba bu pistin gediklisi bir isim. Burada en çok yarış kazanan isim. Burada da en çok yarış koşmuş isim Diyarbakır'da. Devamında dört numaralı Tuğkantay yine sürprizde beklediğim bir isim. Yani son yarışları kötü gibi olsa da yani bu dörtlük Araplar içerisinde böyle bir anlık çıkış gelebilir. Sonrasında iki numaralı Eski Kaleli, altı numaralı Semendin Gücü dişi bir safkan olsa da son olarak da yani yazıp yazmama arasında çok gittim geldim ama son yapmış olduğu uzun işini ben beğendim. Sonlarını hani çok kötü bitirmemişti. Bazı atlar uzun galopta sonlarda işte çok kötü bitirirler. Bayılır at sona doğru ama biraz daha diri gördüm. sekiz numaralı Menab'ın oğlundan bahsediyorum. Son sıradan da olsa ona çarpı attım. Yani sadece burada Atakis ve Abay Hanım'ı dışarıda bıraktım. Kalan tüm isimlere şans verdim. Biraz kalabalık tuttum.
Sevgili Hakan Bulut ikinci koşuyu biraz zor gördü ve kalabalık tuttuğunu söyledi. E, sıralaması da bir, üç, beş, yedi, dört, iki, altı ve sekiz şeklinde oldu Diyarbakır'da ikinci koşuda. Hemen üçüncü koşuyla devam edelim. Diyarbakır'da üçüncü koşu bir şartlı beş mücadele. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre e, kum pistte mücadele edecekler. Yarışa baktığımızda on iki atın kayıtlı olduğunu görüyoruz. Özellikle vurgulamamız gereken on numaralı Devre Alem ve on bir numaralı Arap Çelik'in de ekürü olduğunu belirterek sözü sana bırakalım.
Şimdi Diyarbakır pistinde bazı atlar vardır böyle sıkıntısı, sorunu vardır ki zaten Doğu illerinde koşan atların çoğu bu şekilde koşuyor.
Ama bazı isimler var. Bu pisti sever, Diyarbakır pistini. Yani at burada ne sıkıntıda ne sorunda olsa bile çok farklı yarış koşar. Yani bu ismi ben ilk sıraya alacağım. Yani bu bahsettiğim isim dokuz numaralı Prenses Dilara olacak. Yani sanki havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum ama Diyarbakır pistiyle özleşmiş bir at. Yani üzerindeki aprantisi Levent Taptık'la da e, bayağı uyumlu bir at. Ben sonlarda yapacağı ataklarıyla kazanmaya yakın görüyorum. İlk sıraya onu aldım. Şimdi kurgumu oluşturduğumda buraya çok at yazmıştım ama en doğru elemeleri burada yaptığımı düşünüyorum. İlk sırada o olsa da ona ciddi rakip olarak gördüğüm ekürlerden on bir numaralı Arap Çelik diyeceğim. Yine Prenses Dilara'nın ikinci olduğu yarışta arka arkaya bitirmişlerdi. O gün e, ben yine iyi koşmasını bekliyordum. Bir Urfa macerası yaşadı, geldi. E, hem uzun mesafede kötü koştu hem de e, Diyarbakır'ın dışında bir hipodromdu. Bugün kendi evinde diyebilirim, ev sahibi olarak koşacak bir Arap Çelik. Sonlarda mücadelede kalacaktır bence. Devamında iki start avantajıyla kilosu bir tık ağır da olsa, hani şöyle mesafe bin iki yüz numarayı alıp kim bitirebilir dediğimizde bir numaralı Kaan Hakan'ı görmekteyiz. Zaten son koşusu da e, kazanmışçasına iyiydi. Son yakın ara bir üçüncülüktü. Sonlarda teslim oldu. E, bugün numarayı alırsa bitirmeye yakın olarak görüyorum. Son olarak da son ikinciliğinde Sararan gibi bir isme zor anlar yaşatmıştı. Foto bitmişlerdi hatta. Yine Diyarbakır pistinin e, seven bir isim beş numaralı Balkoan deyip burayı dört isimle geçmeye çalışacağım.
Günün e, Diyarbakır'da üçüncü koşusunda e, dört safkana yer verdi Hakan Bulut. dokuz, on bir, bir ve beş şekli, şeklinde notlarımızı aldık diyelim ve günün dördüncü koşusuyla devam edelim. Diyarbakır'da dördüncü koşu bir şartlı on dokuz mücadele. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte boy gösterecekler. Yarışa dokuz atın kayıtlı olduğunu belirtelim. Hakan, daha önce hiç birincilik elde edemeyen atlar start, e, al-, alacaklar. Nasıl bir gidişat bekliyor bu koşuda bizleri?
Burada yani koşmasını beklediğim bir isim vardı. Yani koşacağı gün tek atacağım demiştim. Karşıma burada çıktı. Ya buradaki isimlerden farklı bir isim bana göre. Şimdi böyle söyleyince de çok iddialı gibi konuşmak olmasın. Sonuçta bu da bir canlı. Bu pistte ilk defa çıkacak bir canlı bahsettiğim isim. Hatta kuma ilk defa çıkacak bir canlı. Bu isim dokuz numaralı Maymun. Şimdi Bursa'dan geliyor. Bursa'daki yarışı bir kere çok iyiydi. yedinci ama yani dip dibe bitirilmiş bir yedincilik. Bir şartlı bir de ki kazanan o tabela içerisinde tutunan isimler de iyi isimlerdi. Ee, Bu kez takısı, kulaklık takısı sökülmüş şekilde start alacak. En dıştan çıkıp ben ayağına çok seri bir isim olduğunu düşünüyorum buradaki rakiplerine göre. Alacağı liderliği de sonuca taşıyacağına inanıyorum. Ferit Yardımcı idaresinde kulaklık ve dil bağı takısı söküldü. Seri bir isim dış start tercihiyle de dediğim gibi bize bunu gösteriyor. Ben bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Ama neticesinde dediğim gibi ben atın kalitesine güveniyorum. Sonuçta kuma ilk defa çıkacak bir at. Kumda hazırlıkları var. İyi işler yaptı. Özellikle sonuna yirmi altı bir uzun galobu vardı. Sonu yirmi altıydı. Diriydi. Ona rağmen e, kuma ilk defa çıkacak bir isim sonuçta. Ama ben kalitesine inandığım için buradaki isimlerden de farklı bir isim olduğunu düşündüğüm dokuz numaralı Maymun benim gün üzerinde en çok inanacağım, yalnız başına bırakacağım safkan.
Sevgili Hakan Bulut dördüncü koşuda bize banko önerisini e, aktardı. dokuz numaralı Maymun dedi. E, ve bu koşuyu da geride bırakmış durumdayız. Hemen günün beşinci koşusuyla devam edelim. Artık yavaş yavaş da sonlara geliyoruz. Diyarbakır'da beşinci koşu bir şartlı üç mücadele. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Yarışa baktığımızda yedi atın kayıtlı olduğunu görüyoruz. Burada senin e, sıralaman nasıl olur beşinci koşuda Hakan?
Ben burada bir ismi alternatif banko olarak önereceğim. O isim iki numaralı Ataklı Kız olacak. Yani aslında Diyarbakır'da koştuğu tüm yarışları da ben bu atı ilk sıradan veriyordum. Birkaç defa işte kombine bahislerimde tek başına bıraktım. Altılımda da tek başına bıraktım. Kazanacağını biliyordum. Bir yerde kazanacaktı. Ee, bundan önceki yarışında Maiden'da kazanarak veda etti. Son koşusunda da ikinci oldu. Şimdi Diyarbakır pistinde Muşardağ koştu ama Muşardağ ağır bir at. Böyle bin iki yüzde yetiştirebilecek bir at değil. Hani mesela onu o şekilde daha önce hamle yaparak geçebilir. İşte bir rakip daha tutuyorum. Yıldız Saçan. O da Diyarbakır'a ilk defa çıkacak. Onu da ataklı kız yakın takip ederse geçebilir. Ben sonlarda yapacağı ataklarını, ataklı kızın hatta güzel de bir şey oldu, kazanmasını bekliyorum. Ama iki tane ciddi rakip görmekteyim kendisine. üç numarada Yıldız Saçan. Nispeten bir kilo avantajı var Necmi Altın'la. E, tempo yarışını da sever bu safkan. İşte Diyarbakır pistinde koşacak olması biraz soru işareti olsa da hani daha önce hiç koşmadı. Burada farklı bir koşu gete-, gelebilir belki. Ama numarayı alırsa iyi bir gidişatla bitirebilir. Ya son olarak da açıkçası çok tutmuyorum ama İshak Yavuz ve yani son ikinciliği de fena değildi ama biraz ağır bir at. bin iki yüz zor bence. Ama yine de bir numaralı Muşar Dağı'na da çarpı atacağım. iki numara alternatif bankom, üç ve bir rakipleri.
Teşekkürler Hakan. Ee, Hakan Bulut beşinci koşuda iki numaralı Ataklı Kızı alternatif banko olarak verdi. Ancak e, eksik koşması halinde rakiplerini üç numaralı Yıldız Saçan ve bir numaralı, bir numaralı Muşardağ'da e, ekledi hanesine. Notlarımızı bu şekilde aldık. E, Hakan, bir kısaca istersen bir yorumlara izleyicilerimizin bakalım. Sonra son koşuyla devam edelim. Hemen e, Özgür Süzen, e, selam sana Doğu'nun bir numarası İmparator Hakan demiş Özgür Bey.
Estağfurullah, sağ olsun.
Ayhan Özdemir de Can Ayları'nın galabına dikkat, adeta uçarak pato-, potaya girmiş, üstelik Urfa iç pistte demiş. Son koşu, son koşuyla istersen devam edelim Hakan.
Son koşuda
Artık, e, Diyarbakır'da son koşu. Bir altıncı koşudayız. Şartlı üç mücadele. üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre kum pistte boy gösterecekler. Baktığımızda yarışa on beş atın kayıtlı olduğunu belirtelim. Ve Diyarbakır'da Hakan bizi kapanışta neler bekliyor?
Şimdi bir numaralı Tavson'ı ben ilk sıraya aldım. Ee, burayı beş isimle geçmeye çalışacağım. Pardon, altı isimle geçmeye çalışacağım. Ee, bir numaralı Tavson benim ilk sırada değerlendireceğim safkan. Yani Diyarbakır'da fena yarışlar yapmadı. Şimdi özellikle bunları vurguluyorum her atla alakalı Diyarbakır pistinde koşmuş kazanmış. Çünkü gerçekten yani dediğim gibi Diyarbakır pistinde iyi yarış yapan at Diyarbakır'da hep iyi koşuyor. Diğer illerde başarısız olsa da ama Tavson'ın son beşinciliği bence bu grup için yeterli bir beşincilikti. Mesafe bin yedi yüz biraz limitli olabilir. Hani biraz daha kısa mesafeleri daha iyi koşan bir at Tavson ama hani bin yedi yüzde orta denilecek bir mesafe sayılabilir. Ön grupta iyi bir yer tutarsa Tavson sonlarda e, hatta altı yüzün oralarda böyle önlere de sokulursa aprantisiyle kazanan olabilir. İlk sıraya onu aldım. Sonrasında aslında bu yarış Elazığ'da olsa belki yalnız başına bırakırdım. beş numaralı Prenses Alyonoy'dan bahsediyorum. Hani Diyarbakır pistinde ne koşacak? Ee, biraz soru işareti. Geçmişte bir iki yarışı var. Kazanamamış. İki yarışı var hatta. Kazanamadı onları Tayland'da. Şimdi normal şartlarda bu formuyla, performansıyla hatta böyle de gidişatı ve böyle rakipleri bulmuşken Prenses Alyonoy kazanır dersin ama açıkçası bana çok güven vermiyor. Diyarbakır pistini seven atlar burada kendisini geçebilir ama yine de ikinci sıraya onu aldım. Devamında on iki numaralı Monomoy Girl. Ya bir türlü kazandıramıyorum bu ata. Her yarış yazıyorum. Her yarış iyi koşar diyorum ama koşuyor. Dördüncü, üçüncü bazen kötü koşuyor ama ya bir yerde kazanacak.
Böyle de bir e, ayrı bir detayım var. Ferit Yardımcı böyle kazanılma anlamında sıkıntı çeken isimlere biner böyle. Kazanamaz, kazanamaz. Ferit Yardımcı bindiğinde bu hatta birincilik görebiliriz. Yarın Monomoy Gölü'nde bunu görebiliriz diye e, tahmin ediyorum. Sonrasında sekiz numaralı Aresket. Starttan normal çıkması halinde Diyarbakır pistini farklı koşan bir isim. Ben yapacağı etkili ataklarıyla sonlarda e, o atacağı sprintle foto yönde geçebilir ki Burak Bektaş da zaten e, stili gereği de böyle atlara iyi biner. Sonrasında iki numaralı Castle Fairy yine çok cazip çıkmasını beklediğim isimlerden biri. Takip ediyorum bu atı doğuda. Bir iki yarış böyle daha koşsun, belki sonrasında kazanır ama bugün de olabilir bu. Takip edeceğim devamında sürekli. Son olarak da ben Kutup Kızı'na da bir çarpı atmak istedim. O da kazanma anlamında biraz sıkıntılı bir isim ama yazmadığım yerde de benim e, sanki e, canımı yakacak, kazanacak gibi böyle bir isim. E, onu da son sıraya yazıp altı isimle burayı geçeceğim. Kendimizi sona atarsak da bu altı isimden birinin kazanmasını da ümit ediyorum.
E, Hakan Bulut'un e, son koşuda Diyarbakır'da e, sıralaması e, altı safkanla geçti. bir, beş, on iki, sekiz, iki ve üç şeklinde oldu. Artık Hakan, e, Diyarbakır e, artık noktaladık ama biliyorsun e, yayınımızı artık sonlandırıyoruz. E, BiTalih eşliğinde bir kombine fikse önerilerini de almak isteriz senden.
E, şimdi kombine Fixo bahis önerimde zaten bir isim alternatif bankom, şey net bankomdu. O ismi mutlaka katacağım. O isim dördüncü koşudaki dokuz numaralı Maymun. Benim kombine Fixo bahiste önereceğim ilk isim. Diğeri de günün beşinci koşusunda iki numaralı Ataklı Kız benim kombine Fixo bahiste önereceğim bir diğer isim olacak.
Dördüncü koşuda dokuz numara, beşinci koşuda iki numara şeklinde Hakan Bulut'un kombino fikso önerisi. Evet Hakan, artık yayınımızı da yavaş yavaş noktalıyoruz. Biraz e, hızlı geçtik bugün. E, senden son sözlerini de almak isteriz.
Ee, arkada yarış, yarış da koşuyor bir yandan. Ee, yani dediğim gibi evet, son bir haftadır özellikle iyi bir form yakaladık. Ee, bunu yarınki Diyarbakır yarışlarında da devam ettirmek istiyorum. Kurguma yine inanıyorum, güveniyorum. Zaten kendim de verdiğim kurguya tamamıyla aynı şekilde iştirak eden birisiyim. Umarım önerdiğimiz safkanlar kazanır. Önde verdiğim isimlerin hatta çoğunun kazanmasını istiyorum ki en azından farklı bahislerde de değerlendirenlere bir faydamız dokunur. E, son olarak da sonuçta da bunu işin bir e, tahmin işi ve şans işi olduğunu unutmadan ona göre herkesin iştirak etmesini e, istiyorum, tavsiye ediyorum deyip herkese de yarınki yarışlarında bol şanslar, iyi akşamlar dileyim.
Teşekkürler Hakan. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet değerli izleyenler, e, altı koşulu Diyarbakır programını sevgili Hakan Bulut bizlere konuştu, e, değerlendirdi. Artık yayın, yayınımızı yavaş yavaş noktalıyoruz ama, e, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve yayınımızı beğenmenizi sizlerden rica ediyoruz diyelim. Eğer, e, izlemediyseniz yayınımızı, kaçırdıysanız YouTube'da ana sayfada tekrarını izleyebilirsiniz diyelim. Evet değerli izleyenler, e, yayınımızı artık noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTalih sundu.
Bariyer dibinden mutlu akşamlar.
Atın ilgilileri çok güveniyor.
Mükemmel bir anlatımla.
Akdeniz'e atıyor.
Baklava gibi olmuş.